Herkese uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce hiç yapmadığım ve yapıldığını görmediğim bir video yapacağız. Bugün sizlerle birlikte 3 büyükler dışında Süper Lig'de bulunan her Anadolu takımına dünyanın en değerli 17 oyuncusunu vereceğiz. Bakalım takımında 100 milyonun üzerinde değeri bulunan bir futbolcu varken üst sıralara oynayabilecekler mi? Şimdi gördüğünüz gibi ekranda bir çark var ve bu çarkta 17 adet futbolcu var. Bu 17 futbolcu aynı zamanda FM 24 Mobile'in en değerli 17 futbolcusu. Şu anda önümde bir sıralama var ve çıkan futbolcuları sırayla listeye yazacağız. Öncelikle Adana Demirspor ile başlayıp Kayserispor ile bitireceğiz. Şimdi hazırsanız çarkımızı çevirelim. Çevirdik ve Adana Demirspor'a Declan Rice geliyor. Bir kere daha çeviriyoruz ve Foden Alanyaspor'a gidiyor. Sonrasında çarkı çevirmeye devam ediyorum ve sırayla Ankaragücü'ne Vinicius Junior, Başakşehir'e Pedri, Karagümrük'e Rodrigo, Gaziantep'e Arayo, Hatayspor'a Rodri ve oyunun en kötü Süper Lig takımı yani İstanbulspor'a Camavinga geliyor. Ardından Kasımpaşa'nın kazanma şansını bitirecek Kane Kasımpaşa'ya geliyor. Konyaspor'a Saka ve ardından Rizespor'a Haaland, Pendik'e ise Real Madrid'e yeni imza atan Mbappe geliyor. Samsunspor'a Mısır Kralı Salah, Sivasspor'a Bernardo Silva, Trabzonspor'a ise kaliteli paslarıyla Kevin De Bruyne ve son olarak 3 puan silme cezası olan Kayserispor'a Bruno Fernandes geliyor. Bakalım yeni gelen oyuncular Anadolu takımlarını üste çıkarabilecek mi? Şimdi bütün oyuncuları gördüğünüz gibi takımlarına tek tek ekledim ve kendimi hiçbir takıma pozitif veya negatif etkisi olmasın diye eklemedim. Bakalım Süper Lig'deki takımların son durumları ne olacak? Adana Demirspor Avrupa'da Declan Rice ile ilerleyebilecek mi? Veya diğer Anadolu takımları Avrupa potasına girebilecek mi? Ya da üç büyükler bu gelen yeni yıldızlara karşı zorlanacak mı? Bunların hepsini birazdan göreceğiz. Evet, sonunda lig sona erdi ve ben de sizlerle birlikte görmek için hiçbir maça veya skora bakmadım. Bakalım Süper Lig'de ve diğer kupalarda şampiyon kim olmuş? Giriyoruz ve Süper Lig'de şampiyon De Bruyne'li Onuachu'lu Trabzonspor olmuş. Ardından 3 büyükler sıralanırken lige -3 puanla başlayan Kayserispor 5. olarak Avrupa'ya gitme hakkı kazanmış. Bu arada De Bruyne'nin performansına bakarsak 42 maçta 19 gol, 13 asist yaparak 32 gole katkı yapmış. Düşen takımlara bakarsak Camavinga'nın İstanbulspor'un küme düşmesine engel olamadığını görüyoruz. Ardından ise Bernardo Silva'lı Sivasspor, Sakalı Konyaspor ve en garibi Mbappe'li Pendikspor küme düşen takımlar oluyorlar. Mbappe'ye bakarsak hem itibarı düşük bir lige ve takıma geldiği için hem de tabii ki küme düştüğü için değeri 25,5 milyona kadar düşmüş. Performansına bakarsak 37 maçta 23 gol ve 3 asist yapmış. Eğer normal bir oyuncu böyle bir istatistik yapsa gerçekten fena değil diyebilirdim. Ama gerçekten Mbappe kalitesini gösteremediği için bana biraz düşük geldi. Onun rakibi Haaland'a bakarsak Rizespor Lig'de 12. olmuş ve Haaland'ın değeri Mbappe'nin değerini ikiye katlamış. Haaland'ın performansına bakarsak 32 maçta 30 gol, 3 asistle oynadığını görüyoruz. Haaland gerçekten ne yapabiliyorsa yapmış ancak takımının kalitesi o kadar yüksek olmadığı için üstlere çıkamamış. Aslında buradaki kapışmada Mbappe'ye haksızlık yapmamak lazım çünkü FM 24 Mobile'de Haaland gerçekten bağlı gibi gol atıyor. Ve son olarak en sürpriz takım Kayserispor'dan Bruno Fernandes'e bakalım. 38 maçta 24 gol, 11 asist yaparak 35 gole katkı yapmış. Gerçekten ben bu kadar iyi oynayacağını düşünmüyordum. Buradan Kayserililere selam olsun. Gerçekten -3 puan ile başlayıp Avrupa potasına girmek büyük bir başarı hikayesiydi. Şimdi ligdeki krallıklara bir bakalım. Gol kralı bizi şaşırtmayarak Erling Haaland olmuş. Ardından burada gol krallığını kaybeden Kane ve Jude Bellingham olmuş. Ortalama puanı en yüksek olan oyuncu ise Paul Onuachu olmuş. Onuachu'nun istatistiklerine bakarsak De Bruyne ile iyi bir ikili oldukları belli oluyor. Asist kralı ise 13 asistle Torreira oluyor. İkinci ise şampiyon takımın orta sahası De Bruyne ve üçüncü ise Efkan Bekiroğlu oluyor. Türkiye Kupası'na bakarsak onu da Trabzonspor Beşiktaş'a karşı 3-1 kazanıyor. Yarı finallere bakarsak Beşiktaş Gençler Birliği'ni, Trabzonspor ise Galatasaray'ı yenmiş, Fenerbahçe ise 6. turda Declan Rice'ın takımı Adana Demirspor'a 2-1 kaybederek kupaya erken veda etmiş. Avrupa kupalarına bakarsak maalesef hiçbir takımımızın kupa kazanamadığını, hatta finale bile gelemediğini görüyoruz. Adana Demirspor Konferans Ligi'nde önce eleme turlarında Haka'yı, sonrasında ise zorlu rakip Basel'i yenip son olarak da Hibernian'ı eleyip gruplara kalmış. Gruplarda AZ Alkmaar'ı iki maçta da yenmesine rağmen Maccabi Haifa'ya ve Victoria Plzen'e toplamda 4 maçta yenilerek gruplarda Konferans Ligi'ne veda etmiş. Evet, bugün sizlerle FM24'te güzel bir deney videosu yapsak da maalesef istediğim tam olarak olmadı. Demek ki Süper Lig'de bir oyuncu inanılmaz iyi de olsa, takımınız o kadar iyi değilse şampiyonluğa oynayamıyorsunuz. Trabzonspor'un şampiyon olmasında bence sadece De Bruyne'nin olması değil, Onuachu'nun ve diğer kadronun ligin üstünde olması da şampiyonlukta pay sahibi oldu. Kısaca sürprizler beklediğim videoda maalesef Kayserispor dışında bir sürpriz yapan olmadı. Tabi Mbappe'li Pendikspor'un küme düşmesini saymazsak. Hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana ve kanala destek olmak için aşağıdan beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Aynı zamanda video fikirlerinizi ve FM ile ilgili merak ettiğiniz, çekmemi istediğiniz video fikirlerini de yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.